Sizlerden istirham ediyorum. Dualarınızı ve desteğinizi esirgemeyin. Bu duygu ve düşünceler için de hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun. Bir Mustafa Başkanım da kendisini bir tanıtsın diyoruz.
Cümleten selamünaleyküm. Öncelikle Mustafa Başkanımıza bize bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Siz değerli kıymetli e, dernek mensubu üye arkadaşlarımıza e, bize bu fırsatı verdiği için tekrar teşekkür ediyorum. Mustafa ERİKLİ, Yeniden Refah Partisi Çankaya Belediye Başkan Adayıyım. E, Zeki Saykılı hocamız, ilçe başkanımız e, kısmen bir takım problemlerden bahsetti. Bunların birçoğunu genel başkanımız da ifade ediyor. Malum bir sürü derdimiz var, sıkıntımız var. Mutlu değiliz her şeye rağmen. Dolayısıyla insan odaklı bir belediyecilik anlayışıyla, yeniden milli görüş felsefesiyle e, inşallah gümbür gümbür geliyoruz. otuz bir Mart seçimlerinde milletimizin teveccühüyle e, Çankaya çok zor olmasına rağmen biz inanıyoruz. Bütün halkımızın herkese ve her kesimine ulaşabilecek nitelikteyiz. Rahmetli hocamızın bıraktığı mirasa sağcısı olsun, solcusu olsun hepsi teveccüh gösteriyor. Takdirle yad ediyorlar. Dolayısıyla geçmişimizde sicili bozuk bir anlayışımız yok. E, tarihimiz gerçekten pırıl pırıl, çalışmalarımız, gayretimiz vatanımız ve milletimizin için olduğu aşikar. Günümüzde biliyorsunuz malum insanlarımız sabahın sekizinde çıkıyorlar, akşamın e, altısına kadar iş hayatındalar. Belirli şeylere vakit ayıramıyorlar. Ee, insanlara soruyorlar, kitap okuma oranı düşük deniyor mesela. Ya arkadaşım, insanın zaten bırakın ailesine, çoluğuna çocuğuna vakit ayırmayı, kendisine dahi vakit ayıracak durumu yok, huzuru yok, mutluluğu yok, kafalar karışık. Tabii bizim derdimiz toplumsal mutabakatı öncelikle bir sağlamak. Halkımızın herkesine, her kesimine dokunmak ve bütün birliği, beraberliği sağlamak. Ondan sonra da ekonomik düzeyleri, e, gelişimini tamamlayıp ülkemizin toplumsal olarak bütün kesimleriyle refah düzeyini arttırmak. Ondan sonra insanlar artık yavaş yavaş huzura ereceklerini biz biliyoruz. Yollar, barajlar, köprüler, okullar, binalar yapmak kolay. Bunlar kolay işler. Bunları hep beraber yapacağız. Zaten sivil toplum kuruluşlarımızın destekleriyle, muhtarlarımızın destekleriyle hep birlikte el birliğiyle ne eksiğimiz varsa, neye ihtiyacımız varsa hep beraber yapma bilincine sahibiz. Dolayısıyla e, bu noktada sizlerin teveccühlerini, desteklerini istiyoruz. E, her alanda ulaşabildiğiniz herkese bizi anlatmanızı, sosyal medyada bizi takip etmenizi, desteklemenizi istirham ediyoruz. Bu seçim sadece bir seçim değil, aynı zamanda büyük bir sınav olacak. Gerçekten milletimiz bir değişim istiyor mu?
Yoksa aynı şekilde devam mı etmek istiyor? Bunu da görmüş olacağız hep beraber. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sizin soracağınız sorular varsa bunlara da cevap verebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Allah razı olsun.